Buradan e, değerli Iğdırlılara sesleniyorum. Tabii sesimi duyan olur. Bizi seven olur. Hatırımızı bilen olursa. Tabii onlara sesleniyorum. Bir Azeri Türkü olaraktan. Arkadaşlar, şimdi Iğdır zorlu bir parkurdan geçiyor. Onun için ne yapacağız? Elimizi taşın altına koyacağız. Bilginiz olsun. Bu defa kesinlikle ayrımcılık yapmayacağız. Kesinlikle. Yani yapmıyoruz da yapan zaten adam değildir de. Bu defa da Kürt kardeşlerimizi destekleyeceğiz. Kendi şahsi fikrim belgeli onaylı zaten e, verdiğime dair göreceksiniz. Kesinlikle. Bu defa da arkadaşlar Kürt halkına verelim oyumuzu. Ve bakalım niye böyle yaptığımızı da bir düşünelim. Ayrımcılık çok kötü bir şey. Şu an görüyorum. Ayrımcılık kendi içinde ayrımcılık bile bir berbat. Yani anlatılmaz. Tarifi yok, öyle söyleyeyim size ben. Ee, keşke herkes e, birilerinin gözünde eşit olsaydı. Yani Türktü, Azeri'di veyahut da bu falan kesin oğludu, bu falan kesin çocuğuydu gibi düşünceler mesela bir köşeye atsaydı diye düşünüyorum. Öyle de olması lazımdı. Şu anki böyle bakıyorsun, gelmiş adamlar vekil olmuş. Ee, bilinçsiz insanlarımız ne diyor? Ya diyor bu çok zengin, bunun paraya mı ihtiyacı var? Arkadaş, mesele para meselesi değil. Ya bunu bir iş e, kafanızdan böyle bir geçirin yani. Mesele para meselesi değil. Size bir e, kum verecek, biraz çimento verecek diye hareket etmeyin. Bak bu hiç güzel bir şey değil. Yani şu an e, Iğdır'da il başkanı biliyorum. Durumları belliydi. Şu anki durumlarına bakın. Yani sen bir e, e, şey olaraktan, bir il başkanı olaraktan bu kadar zenginliğe varmanın sebebi ne? Ve zengin olup da kendin gibi zenginleri kollamanın amacı ne? İki tane de garibanın çocuğunu kollayın arkadaşım. Bu benim şahsi fikrim, düşüncem. Düşünce özgürlüğüne kimse de kilit vuramaz. Bunu bilin yani lütfen ya. Yani güzel şeyler yapın. Biliyorum bu videom izlenmeyecek. Biliyorum insanlar tiye almayacak. Ama lütfen tiye alın. Şu an sıkıntı büyük. Ya bir kere de Mehmet Nuri Güneş gelsin alsın kardeşim.
Belediyemizi o alsın. Ha P K K ise zaten P K K'ya geçit yok. Sıkıntı var. P K K ise önüne şimdiden bariyerleri koyun. Tamam mı? Güzelce ne kapatın perdeyi. Kimse seçime girmesin. Sadece sizden biri girsin yani. Ama P K K değilse de bırakın da insanlar işini yapsın ya. Şu an benim ırkımdan gelip orada iş yapacak insan benim ciğerimi yakacak. Ağlayacak yani. Hiçbir işe yaramayacak. Sadece kendi etrafındakilerin cebini dolduracak. Biz böyle istemiyoruz yani. Bir Türk halkı olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak biz böyle bir şeyleri asla istemiyoruz, kabul etmiyoruz arkadaşım. İhtiyacı olanlar faydalansın. İhtiyacı olmayanın ne işi var arkadaşım orada? Ya yoruldum yemin ediyorum ya. Bir tane de düzgün bir adam çıksın oraya. İşe ihtiyacı olanı soksun. İşe ihtiyacı olmayanlar giriyor, istifa ediyor, tek. Kaç kişi birden çıkıyor. Yok bu iş bizlik değil arkadaşım. İhtiyacı olan, çoluk çocuğu olan insanlara verin. Bak şu ana kadar, bu yaşıma kadar bir kimseden ben bir destek almadım. Sadece bileğimin gücü ellerimle yani çalıştım. Bu durumdayım. Kimseye muhtaç değilim. Çok yükseklerde değilim. Ama kimseye de muhtaç değilim. Lütfen herkes elini vicdanına koysun. Vicdanlı bir şekilde hareket etsin. Bu seçimler çetin geçecek. O yüzden biz, ben şahsım olaraktan Kürt kardeşlerimizi destekleyeceğiz. Ayrımcılığa tolerans yok. Burada kimse demesin falan kes tutuyor. Yok kardeşim yeter de. Yeter. Şimdi ben buradan söyledim, lütfen tiye alanlar dikkatli şekilde hareket etsin. Yok bu artık şeyden çıkmış yani. Biz Azeriyiz, karşı taraf Kürt. Bu zihniyeti bir kere atın, tamam mı, aklınızdan çıkarın. Bak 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 buradan ben tesisatçıyım, ustayım. Ben ne Kürtlerin evine gidiyorum biliyor musun? Azeri'nin evine gidiyorum, bir bardak su vermiyor. Ama Kürt'ün evine gidince diyor ne içiyorsun, ne yiyorsun? Onu getiriyor önüne koyuyor. Ha, bu adamlar ayrımcılık mı yapıyor? Yapmıyor işte. O yüzden ne yapacaksınız? Elinizi vicdanınıza koyun arkadaşlar. Allah rızası için. Ben lambayı hiç sevmedim, sevmiyorum da. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Çünkü niye biliyor musun? Lamba güzel iş yapsaydı ben de arkasında olurdum. Ama güzel iş yapmıyor. Hep çevresindekileri yükseltiyor. Bir kere de ihtiyacı olanı yükselttiğini görmedim ben. Bak Iğdır'da bile görmedim. Her eve giriyorum çıkıyorum ustayım. Bileğimin gücüyle kazanıyorum. İşte o yüzden arkadaşlar vicdanen hareket edin. Bu seçimde bari vicdanen hareket edin. Saygılar.